Bak hocam, ikilemelerle ilgili iki soru kalıbı birbirine çok karıştırılıyor. Bizim sorumuz bizden ne istiyor? Aşağıdaki ikilemelerden hangisi farklı görevde kullanılmıştır? Eğer görev, eğer tür soruluyorsa o ikilemenin isim mi, sıfat mı, zarf mı olduğuna bakacaksınız. Sorular genellikle sıfat ve zarf arasındaki ayrımı ister. Çok nadir bazen isimler de işin içine karışabilir. E sorumuz bizden bunu istedi. Görev, tür. E bir bakalım. Yazın eğri büğrü olmuş derken dikkat edin, buradaki eğri büğrü ikilemesi olmuş fiilini belirtmektedir. Nasıl olmuş? Eğri büğrü olmuş, dolayısıyla zarf görevindedir. Ivır zıvır eşyaları kaldırdık. Eşya sözcüğü burada isim. Nasıl eşyalar? Ivır zıvır eşyalar. Dikkat edin, sıfat görevinde. Benimle ileri geri konuşma. Konuşmak fiil. Nasıl konuşma? İleri geri. Evet, bu sefer yine fiili belirttiği için zarf görevi üstlenmiş oldu. Ama eğer görevi türü değil de ikilemenin oluşum şekli sorulsaydı o zaman şuna bakardık. Eğri sözcüğü anlamlı, büğrü sözcüğü anlamsız. Demek ki bu ikileme bir anlamlı bir anlamsız sözcükle oluşmuş. Diğer şıkları ona göre değerlendirirdik. Ivır zıvır a iki tane anlamsız kelimeyle kurulmuş. Diğer şıklar ona göre değerlendirilirdi. İleri geri, evet bunlar zıt anlamlı sözcükler. Diğer şıklar buna göre değerlendirilir, ona göre karar verilirdi. Dolayısıyla bu soru kalıplarını birbirine karıştırmayın. Kaydedin, sınavdan önce mutlaka tekrar edin.